Evet arkadaşlar, portala girdik. Önceki bölümde e, sonra ben geçeceğim demiştim. Video yarım kalmıştı. O yüzden bu video devam edeceğim. Portala girdik. Şöyle beş yüz tane şey geldi. Renkli, böyle renkli bir şey geldi. Teknoloji dünyası. Hayır, gitmeyeceğim buraya. Spawn dünyası. Buraya da gitmeyeceğim zaten, başlangıç noktası. Fantezi dünyası. Fantezi dünyasına gitmem gerek yok. Şimdi bakalım burada neler var. Çok güzel. Şimdi gezim yapacağız arkadaşlar. Bakın burada neler var. Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Yap, yapıp yapmayacağımız şeyleri öğrenmeye geldik. Bakalım. Şimdi böyle bir yol var karşıdan karşıya geçmek için. Parkur mu? Severiz parkuru. Bu ne? Aksolot Okyanusu. Tamam. Girdim. Ne, ne oldu ki? Ay, okyanusun içindeyiz. doksan beş bin istiyor. Kır abi. Kır abi. Abi doksan beş kaybettim mi? Ne diyor? Artı bir evcil hayvanı. Ne yapmamız gerekiyor ki? yüz elli tane evcil hayvan toplarsak artı bir evcil hayvan. Yok abicim, kusura bakma. Abi doksan beş K çok fazla ya. Niye o kadar öküz gibi yaptınız ki? Abi. Bir tane bitiyor zaten ya. Çok güzel. üç K olmuş da ama hiçbir şey olmamış ki.
Bir tanesinin beş K vermesi lazım. otuz beş K ile ne çıkıyor? Onu onu satayım. otuz beş K'ya atacağım ben bunu. Abi gel çok güzel. Sen de gel çok güzel. Gel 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 gel. Hadi gel. Kır abi şunu. Çok güzel. Bir şey geldi. Bu ne? Hayır. Saçısına peki. İşte bu. Ay arkadaşlar pardon sizi unuttum. Şimdi otuz T onar onar gitti. Şimdi doksan beş K'yı biz nasıl yapacağız? Şimdi kır şunu. Kır bunu. Kır bunu. Kır şunu. Kır şunu. Kır şunu. Böyle olmaz. Böyle çok uzun sürer. Şimdi bir tane ben şundan açmak istiyorum. Çok istedim. Lütfen en iyi, en iyi orta çıksın. Şu elli üç be. Onun, onun bunun en iyisi var ya. Hadi canım. Mantıklı yaptım ama bence. Tamam abi. Ee, büyük yok mu? Büyük kalmadı be aga be. Araba. Şimdi kır kır bitmeyeceği için otuz beş K lazım. Şimdi kır abicim. Kır abi. Kır abi. Kır abi. Kır abi. Nereye kadar ki? Kır abi kır abi nereye kadar? Nereye kadar?
Hadi lan oradan, dün Tycoon oynamıştık. O yeni başlamıştı. Ben milyonlardaydım. yedinci kattaydım. Oyunu bitirmiş. Ya atmayın. Atmasın bence, yalan. <laughs> Yalan bence, bitiremez. Tycoon çok zordu. Tycoon çok zordu abi. Bir tanesi üç milyon istiyor. Ne zaman gelebilirim oraya? Uzaktan kırabilir miyim? Bir kere bir şans verin abi. Bir tane kırayım gelin ya. Açmayacaktık işte oradakini. Buradakini açaydık, sonra açaydık o yumurtayı ya. Evet. Ne geliyor? Abi bari aksolot yumurtası var ya. Aksolot. Evet. Kır, kır, kır. E abi birikmiyor ki. Bekliyoruz böyle de toplayamayacağız doksan beş K'yı ya abicim. doksan beş K ile başlanmaz ya. on beş K ile başlayın, sonra doksan beş verin bari be. doksan beş K çok pahalı abi ya. Aa oha. Lootbag'den şey çıktı. otuz K. Dur dur dur. Lootbag hangisi verdi? Lootbag hangisi verdi? Lootbag çıktı bir yerden az önce ya. Çok güzel.
Unutulma. Sesim geliyor değil mi benim? Şimdi kır buraya bakalım. Aa, loot bag, loot bag, loot bag, loot bag, loot bag gelecek. Dur şunu da kıralım, loot bag geliyor kesin. Ha bak dur. Bir dakika. Hangisi hangisi olmuşuz. Aldık. Nerede? Elmas verdi. Arkamızdaki ne verecek? Abi ya.
Hay kiri sepeti, günaydın aşkım.
Anne sus sus.
Aa.
Evet arkadaşlar, şu aksolot yerine geldik. Yine ben videoyu kesmiştim. Bayağı bir topladık. Şu sandığı kırdık. elli tane loot bag çıktı içinden. Öküz gibi. Turuncu turuncu çıktı. Ama ben şimdi buradan başka yere gidemiyorum. Ne yapayım? Yani ne yapmam gerekiyor şimdi? Dön, geri dönmem gerekiyor. Bu kadar mı adalar? Bütün adaları açtık o zaman. E bitti, o, bitirdim oyunu. Şimdi